Merhabalar çocuklar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün bu kitabımızdan yetmiş dördüncü sayfamızdaki çıkarma işlemi ile alakalı sorularımızı çözeceğiz. Hemen birinci sorumuzdan başlayalım. Bir çıkarma işleminde fark yüz yirmidir. Şimdi ne yapıyorduk arkadaşlar? Neresi fark olabilir? Şöyle bir çıkarma işlemi olsun. Burası fark, bakın. yüz yirmi. Çıkan otuz artırılırsa yeni fark kaç olur? Çıkan sayım burası. Bakın burayı otuz arttırırsam buna ne olur diyor. Eğer ben bir şeyden çok daha fazla bir şey çıkarıyorsam ne olacak? Geriye daha az bir şey kalacak, değil mi? Bunu bir örnekle göstermek istiyorum. Mesela bu bir elma. Şimdi ben bu elmadan bir parça yesem, şu kadar bir parça yesem. Elmanın şu kısmını ısırmış olayım. Şuradaki kırmızı kısmını. Geri kalan kısım da yeşil kısım olsun. Orası da şöyle şu renkle göstereyim. Bakın bu elmanın tamamı, tamamını düşündüğünüzde bu eksilen elma. Neden? Çünkü ben bunu az önce yedim, ısırdım. O yüzden bu elma eksildi. Bu eksilen elmanın tamamı. Benim az önce şu ısırdığım kısımdaki kırmızı alan, yani pembe alan, bundan çıkan parça, buradaki yeşil alanda geriye kalan, yani fark. Şimdi bu sorumuza gelecek olursak, eğer ben çıkan sayıyı, yani bundan ısırdığım parçayı, burayı artırırsam, bakın buraya kadar yesem, bunu arttırsam, gördüğünüz gibi farka ne oluyor? Fark azaldı, gördünüz mü? Bakın birazcık daha ısırayım. Bakın yeşil alan, yani fark azalıyor. Demek ki bir çıkarma işleminde çıkan eğer artıyorsa fark o kadar azalıyor. Çıkana ne oluyorsa farka onun tam tersi oluyor. Dolayısıyla ne yapacağım arkadaşlar? Eğer burası arttı diyorsa ben azaltacağım. Tam tersini uygulayacağım. yüz yirmiden otuzu çıkaracağım. sıfırdan sıfır çıktı sıfır. ikiden üç çıkmaz. on ikiden üç çıktı dokuz kaldı. Cevabımız doksan olacak. Yani yeni farkım doksan olacakmış. Şimdi gelelim ikinci sorumuza. Aynı mantıkla bakan, bakın burada çıkana ne oluyorsa farka onun tam tersi oluyordur demiştik. Aynı şeyleri yapacağız. Bir çıkarma işleminde şöyle bir çıkarma işlemi olsun. Fark üç yüz on altı. Çıkan yüz yirmi üç artırılırsa, çıkan sayım bu kadar. Bunu yüz yirmi üç arttırıyorsam yeni fark kaç olur diyor. Buna ne olur? Ne demiştik? Eğer artıyorsa çıkan fark o kadar azalacak. Tam tersi olacak. O zaman ben bunu arttırmışsam bunu azaltacağım. üç yüz on altıdan yüz yirmi üçü çıkaracağım. altıdan üç çıktı, üç kaldı. on birden iki çıktı, dokuz kaldı. Burada kaldı iki. ikiden bir çıktı, bir kaldı. Cevabım yüz doksan üç olacak. Gelelim üçüncü sorumuza. Yine aynı soru tarzımız, bir çıkarma işlemi var.
Ve farkım bin beş yüz yirmi yediymiş. Çıkan altı yüz on beş artırılırsa diyor. Çıkan sayım bu. Burayı altı yüz on beş arttırırsam farka ne olur diyor. Ne yapacağım? Artırıyorsam çıkanı azaltacağım. Tam tersini yapıyoruz demiştik. bin beş yüz yirmi yediden altı yüz on beşi çıkaracağım. yediden beş çıktı, iki kaldı. ikiden bir çıktı, bir kaldı. on beşten altı çıktı, dokuz kaldı. Cevabım dokuz yüz on iki olacak. Yani yeni farkım. Hemen gelelim yan taraftaki işlemlerimize bakalım. Burada diyor ki dördüncü sorumuzda bir çıkarma işleminde fark üç yüz ellidir. Şöyle şurayı ayıralım. Evet, farkımı yazdım. Burası üç yüz elliymiş. Çıkan altmış azaltılırsa burayı altmış azaltacakmışız. Yeni fark kaç olur diyor. Ne demiştik arkadaşlar? Buna ne oluyorsa onun tam tersi oluyor. Eğer ben bunu azaltıyorsam fark artacak demiştik. O yüzden üç yüz elliye bu kez altmış ekleyeceğim. Bunu ezberlemeyin lütfen, şu elma örneğinden yola çıkarak ne demek istediğimi hatırlayın. Her sorduğunda bu soruyu. Burası da dört, cevabım dört yüz on olacaktı. Beşinci sorumuza bakalım. Bir çıkarma işleminde fark yedi yüz kırk ikidir. Eksilen, çıkan, bu da fark. yedi yüz kırk iki. Çıkan iki yüz kırk dokuz azaltılırsa burayı iki yüz kırk dokuz azaltacağım. Yeni farka ne olur diyor. Ne yapacağım? Azalıyorsa tam tersi toplayacağım. yedi yüz kırk iki ile iki yüz kırk dokuzu topla. dokuz iki daha on bir. Elde var bir. dört dört daha sekiz. bir de elde var dokuz. yedi iki daha dokuz yaptı. Cevabım dokuz yüz doksan bir olacak. Yani farkım artmış oluyor. Evet, bir çıkarma işleminde fark bin sekiz yüz seksen birdir. Şöyle bir çıkarma işlemim var. Farkım bin sekiz yüz seksen bir. Çıkan, yani burası dokuz yüz on dokuz azaltılırsa yeni fark kaç olur? Bu azalıyorsa bu artacak demiştik arkadaşlar. bin sekiz yüz seksen bire dokuz yüz on dokuzu ekleyeceğim. dokuz bir daha on, elde var bir, sekiz bir daha dokuz, bir de elde on. sekiz dokuz daha on yedi, bir de elde on sekiz. bir bir daha iki, cevabım iki bin sekiz yüz olacak. Yani yeni farkım artmış olacak. Sorularımızı tamamladık arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda tekrar görüşmek üzere. Başarılar diliyorum size.